Ederim, sağ olun.
Canım benim ya.
Safiye de söyledi.
Ay,
Evet, evet canım.
Sağ olsun.
Güzelim benim.
buyurun.
Ne yapacağız şimdi? Biz sıkıldık.
Alışveriş için bir yer istersiniz. Aklımda bir yer var benim.
Ben biliyorsun.
Biliyorum. Aklımda bir yer var da trafikten çok şikayet ediyorsunuz ya, biraz korkuyorum.
Neresi?
Çünkü 4 saat sürüyor.
Oo.
Ne?
<laughs> Biliyorum böyle bir şey geleceğini. Evet ya. Yani trafik, hem trafik var hem de uzak bir mesafe olduğu için biraz yollu. Ama buyurun.
Peki nasıl bu 4 saat trafik? Aynı şehir için mi bu?
Aynı şehir içinde evet, bir de üstüne üstlük.
Evet ya.
Aynen.
Nereye gidiyoruz ayol? Ankara, İstanbul'a mı gidiyoruz?
Yo yo, ayrıca aynı şehrin
Ne bu
Hayır,
içinde.
böyle?
Amerika'daki gibi demek ki.
Aa.
Gibi gibi mi bilemiyorum.
Ay, hayatımız yollarda geçiyor hep.
Yani ama şöyle bir formülüm var.
Burada.
Eğer isterseniz, uygun görürseniz trenle gidebilirsiniz. Yani şehir içi toplu taşıma araçlarını kullanırsanız trafik yok. Trafiği kullanmıyorsunuz. Yani trafik görmüyorsunuz.
Şehir içi toplum
Metroyla mı?
Trenle.
Trenle.
trafiği demekle neyi kastediyorsun?
Böyle şehir içinde çalışan trenleri var onların.
O ne kadar zamanda gidiyormuş?
Ya o en fazla bir saat falan sürer.
Hızlı tren.
Ya evet, hızlı demeyelim de bazı istasyonlarda duruyor tabii.
O
Ay Bülent Hanım.
Yani değil, evet, o yüzden <laughs> ben bir şey söylemek istemedim.
zaman hızlı tren değil. Ha. O zaman onun bir şeyinden hemen aldırsınlar
Pek hızlı değil. Tamam tabii ki hemen
Aa.
lüks mevkiinden.
giderim diyorsunuz. Tamam peki.
Aa, Bülent Hanım trenle gider misiniz?
Ne yapalım o?
Gider miyiz?
Oturacak mıyız burada böyle?
Aa, iyi o zaman bence de gideriz.
Nöbetçi eczane gibi.
Bence de benim için ya fark etmez hani siz biner misiniz biner.
Hayır ama şey var, lüks mevkii falan var diyor.
Ha tamam. Ha ne lüksü.
Ne oldu?
Yok pek yani bir şey söyleyemedim. Lüks öyle yani bayağı.
Ay.
Bayağı yolcu. Nasıl tren?
Evet tabii evet.
First class'ı varmış mesela.
Yok yok
First class'ı var?
<laughs>
hayır yok maalesef.
Yok diyor, yok diyor.
Yok. Yok. Ay. Gidelim yani. Siz seversiniz alışverişi.
Macera tamam. Değer yani, gittiğiniz zaman çok güzel bir şeyle karşılaşacaksınız.
Tabii.
O yüzden değer. Onun garantisini veriyorum.
Trende mi şeyde mi?
<laughs> Trende de güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz.
Tren. Ölümü gör.
Olabilir.
Abi enayilikler var herhalde. Abi beynini yerim senin sonra.
Gidelim boş ver ya.
Dikkat et.
Olur olur. Ben
Hay sen seviyorum seni diye pek şey yapmıyorsun.
onun garantisi.
Gidelim gidelim boş ver. Gidelim gidelim. Çak gidelim çak. Gidiyoruz.
Kız. Aa.
Alışveriş severiz biz.
Heyecan.
Gel.
Evet.
Gidelim vallahi çok güzel.
Ben gidiyorum o zaman ayarlamaya.
Tamam.
İyi hadi.
Tamam okey.
Hay Allah.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Görüşürüz.
Yaşa. Tamam.
Hay Allah.
Tren miren ne yapalım hayatım 4 saat mi çekeceğiz?
Çok eşek, çok iyi bir kız değil mi?
Çok. Çok çok çok.
Ah canım benim. Vallahi.
Ay canım benim ne kadar da.
Ne iyi huylu, ne iyi huylu canım.
Çok. Hepimiz iyiyiz canım şu ara. Yani hiçbir şeyimiz yok. <laughs>
Sen niye hep kendini karıştırıyorsun bu işlere?
Ara sıra
Ay, ay deli olacağım şimdi.
ara sıra nazar değiyor.
Her yere karı kendini de sokuyor.
Ara sıra, ara sıra nazar değil olsun.
<laughs>
Bir yollar zaten öyledir. İnişleriyle çıkışlarıyla çok güzeldir.
Hayat öyle.
Ne yapalım? Kaç dakika sonra buluşuruz?
Ben hemen giyinirim.
İyi.
Şöyle aptal saptal bir şey giyeceğim zaten.
Öyle mi? Ha, iyi. İyi o zaman ben de öyle.
İyi oldu. Hadi.
Hadi biraz gidelim de alışveriş yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geldik gelelim.
Çabuk ol ama ben bekletme beni.
Tamam tamam. Tamam, treni kaçırmayalım.
Ha.
Gidelim. Saatli tren biliyorsun.
Ay, trenden bana ne? Alışveriş dükkanlar kapandıktan sonra yolarım ben seni sonra.
Evet. Burası... Tamam. <laughs> Sakın beni yormayasın.
Kendine gel. Yolacağım. Siz daha durun. Hadi, hadi git.
Ay! Hadi bay bay.
Hadi. Mehmet.
Oy.
Ayol neredesin? Kalk gidiyoruz.
Rikşayla gidelim mi?
Ay evet, ay harika, harika, harika.
Tamam peki. Biraz sıcak olacak ama. Nasıl çevriliyor bilmiyorum. Herhalde el hareketi yapacağız. Bir tane boş gelirse.
Hey! Hey Hintli!
<laughs>
Hey! Oh! Yes!
Bir şey söyleyeceğim. Önce pazarlık yapmamız lazım çünkü çok para alabiliyorlar, tamam mı?
Yapalım. Tamam.
Siz bir indirim isteseniz de sizin güzelliğiniz belki etkiler.
Ah, how much? Little small. Cheaper, cheaper. Okay, okay.
<laughs> İyi bir fiyat. Ben geçeyim mi, siz mi geçersiniz?
Siz geçin buyurun.
Buyurun. Tamam peki. Kafanıza dikkat edin. Çok eğlenceli değil mi?
Çok tatlı ya.
Evet. Siz bize güzel bir şarkı söyleyin ya.
Ay ben mi biraz daha iyileştim ama hala böyle ses biraz daha yorgun hastalıktan.
Olsun, böyle az sesinizi kullanıp bir şarkı söyleyin.
Ah.
Do you know she's a singer and very <laughs> good celebrity and also famous.
Ya.
Yes?
I see your serials on Only Good Day, Fatma Gul.
Ah, really?
Oh, please, please, please.
Ah, baksanıza dizileri seyrediyor.
Ha benim nene bir şarkım var Hintçe gibi.
Hadi.
Yani Hintli biliyor musun?
Söylesenize. Söyleyin, söyleyin.
Hadi ben söyleyeyim. Neremi neremi gözlerini.
<laughs>
Ama siz söyleyin. Gözlerini desin söylesin. Hintçe desin, Hintçe desin.
Ay, Hintçe mi?
Evet.
How do you say your eyes in Hindu? Yes. Okay. When she sings, you should say hug. Okay? Hadi.
Neremi neremi Oh my God.
Sing a song please.
Ya evet, yes, Hintçe söylesin lütfen.
Please. Evet.
Hintçe, Hindu. Hindu sing the song.
Yes. Merhaba. Ay, baksanıza ne kadar kalabalık binmişler.
Oh, hello. Bunların lensim gidiyor ve nasıl çarpışmıyorlar, değil mi?
Ay.
Oh, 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 oh.
<laughs> Tam çarpışmıyorlar derken.
Hi Hintli. Yakışıklı Hintli. Oo, çok yakışıklı ama bir bak, bir bak. Oo.
Aa, çok güzel. Sizin sevgiliniz var mı?
Benim sevgilim var.
<laughs> Var mı gerçekten?
Hindistan'da buldum.
Ya. <laughs> Yeni mi buldunuz yani geldiğinizde?
Daha otele girer girmez.
Daha yeni geldik.
Otele girer girmez.
Bizim otelde mi kalıyor?
Herhalde genel müdür yardımcısı.
Aa, kalır mısınız burada acaba?
Vallahi hiç belli olmaz.
Evlenip, aşık olup.
Evet, niye olmasın? Tropikal zaten seviyorum.
Aa, yan taraftaki bizim... Bak kim diyorum ben de ya, fotoğraf çekiyor bizim. <laughs>
Hi. Hi. How are you?
Çok da yakışıklıymış, bir merhaba deseydi bize. Hi.
Hi.
Where are you from?
Where are you from?
<laughs>
English? No.
Aa, niye muhatap olmadı bizimle acaba?
Oh. Yeah. <laughs> I don't know.
Ama videomuzu çekiyor maşallah.
Evet, bizi çekiyor.
Bak bak bak, kendini saklıyor.
Hi.
<laughs>
How are you?
Neyse biz ilgilenmeyelim bari kendisiyle.
Evet.
<laughs> Haydi devam edelim. Yeter.
Ay harika ama ya. Oh my God. Harika, bayıldım ben bu işe, bayıldım.
Biliyorsunuz. Getirttirdim. Sucuk, pastırma, kavurma.
Bayram edeceğiz.
Yiyecek miyiz bu akşam?
Herhalde ra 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 ra.
Ellere ne dam dam dam. Ay.
O ne ayol?
Bu da dana sucuğu. Keşke ekmek.
Bak bana.
Bir
Bir anda diye gitti.
Allah'ımıza bin şükürler olsun.
tane yedim ama.